Hadi git değiştir de gel oğlum.
Valla yüzde doksan dokuz kendi yanmadı bunlar.
Yani mahallemizde var böyle olaylar oluyor. Bu ikinci olay oluyor. Aynı yöntemle ikinci olay oluyor bizim mahallemizde. Yani bizim mahallemizde bir yani bir güvenlik önlemi veya bir kamera konması lazım bu sokak başlarına. Bizim mahalle burası Kuyubaşı.
Alev topuna uyandık biz. Birden çıktı, bizim araba iniyor. O adam herhalde benzine şey yapmış ki komşunun şeyine de atmış, kamyonun üstüne. Kamyonun, kamyonun altına değil. Oraya da atınca biz söndürene kadar bir zaman geçti. Kaputu da açamadık. Allah razı olsun komşu yangın tüpü getirdi. Büyük yangın tüpü. O, o şekilde söndürdük. Aracı da buraya çektik. Kapıda, kapıda itfaiye açtı zaten.
Peki nasıl yandı? Kundaklama mı?
Birden parlama. Birden kundaklama şeklinde araba birden alev aldı. Arabayı aldı bizim arabayı görünce.
Yangına müdahale edilmiş oldu.